Bildiğiniz gibi kripto coin dünyası keriz silkeleme için çok ideal bir ortam ve oyun firmaları da keriz silkeleme konusunda bir hayli uzman. E hal böyle olunca da firmalar tabii ki bu durumda avuçlarını ovuşturmaya başladı. Bitcoin, Ethereum, N F T, blockchain, Metaverse derken bu hype oyun sektörüne de taşındı. Büyük oyun firmaları buradaki parayı görünce bunları oyunlara nasıl entegre ederizi düşünmeye başladı bile. Gelin hep birlikte kripto coin ve N F T'lerin oyun dünyasına etkisi ne olacak bakalım. Kripto coinleri duymayanınız kalmamıştır herhalde. Dünyada, hatta Türkiye'de bir çılgınlık haline gelip bilip bilmeyen herkesin üzerinde konuştuğu bir konu haline geldi. Bu konuyla ilgili illa olumlu veya olumsuz bir fikriniz vardır. Bugün sizlerle kripto coinlerden çok blok zincirleri ve N F T teknolojisinin gelecekteki oyunlara etkilerini konuşacağız. Fakat bu konuya geçmeden önce gelin N F T nedir kısaca bir açıklamaya çalışayım. Kafaları karıştırmadan basitçe anlatmak istiyorum. N F T yani Non-Fungible Token, Türkçe'ye bunu değiştirilemeyen veya değiştirilmesi mümkün olmayan para olarak çevirebiliriz. Peki ne demek kardeşim bu diyenler için örnekle açıklayayım. Şimdi birisi geldi ve size Picasso'nun bir tablosunu verdi. Ne kadar da sıradan bir gün değil mi? Peki siz bu tablonun orijinal olup olmadığını nasıl anlarsınız? Öncelikle bu işlerden anlayan birini bulup incelettirmeniz gerekir. Anca öyle orijinal olup olmadığını anlarsınız. Veya diğer bir ihtimal ise bu tabloyu bizzat Picasso size vermişse orijinal olduğuna emin olabilirsiniz herhalde. Şimdi bu olayı sadece sanat eseri olarak düşünmeyin. Sahtesi olabilecek her şey için düşünebilirsiniz. Gerçek hayatta bu sorunu bir şekilde çözdük fakat bunu dijital ortamda nasıl çözeceğiz? Sanki böyle bir sorunumuz varmış gibi. Dijital bir mecrada sanatını icra eden bir kişinin eserini satması bundan beş yıl önce bile pek mümkün değildi. Çünkü dijital bir eseri sağ tıkla ve kaydet diyerek aynı içeriği kaydedebiliyorduk. Günümüzde artık o içeriğin orijinal olup olmadığını anlamamızın bir yöntemi var. Bir nevi telif gibi düşünebilirsiniz bunu. O yöntem ise N F T. Blok zincirine kayıtlı bilgileri sorgulayarak o içeriğin orijinal olup olmadığını kolaylıkla öğrenebiliyoruz. Aman kardeşim oyun kanalı diye geldik, bize blok zinciriymiş, N F T'ymiş anlatıyorsun. Ne oluyor ya? Hemen topluyorum. N F T teknolojisi ile ileride Metaverse diye bahsettikleri sanal ortamlarda insanlar dijital tablolarını dijital duvarlarına asabilecekler. Bu her ne kadar kulağa komik gelse de herkesin buradaki pastadan pay alma hırsıyla bu hype büyüdükçe büyüyor. Burada benim de pek anlamadığım şey, benim gerçek hayatta pek param yoksa Metaverse'deki hayatım da bok gibi olacak gibi gözüküyor. Yani gerçek bok gibilikten sanal bok gibiliğe bir yolculuk gibi bir şey. Neyse neyse, her ne kadar blockchain teknolojisini desteklesem ve ilgi çekici bulsam da Metaverse gibi konular kulağa komik geliyor. Evet, gelelim şimdi oyun firmalarının bu Metaverse, N F T gibi kavramları oyun dünyasına sokma isteğine.
Öncelikle oyun firmalarının diğer her alanda iş yapan firmalar gibi tek bir amacı vardır. O da para kazanmak. Yani öyle sizlere sanat eseri falan sunmak gibi bir amaçları olduğunu pek düşünmüyorum. Hele böyle E A, Activision, Ubisoft gibi firmalar. Kısaca amacı para kazanmak olan oyun firmaları tabii ki daha fazla para kazanma ihtimali olduğu projeleri değerlendiriyor. Günümüzün popüler konusu kripto coinler ve N F T gibi kavramlar da oyun firmalarının dikkatini çekiyor. Büyük oyun firmalarından önce kripto coin ve N F T projeleriyle ilgilenen ekipler veya farklı şirketlerin oyun yapma girişimleri de oldu ve bunlar hala da devam ediyor. Hatta play to earn, yani oyun oynayarak para kazan mantığıyla birçok oyun yapılmaya devam ediyor. Fakat ortada şöyle bir sıkıntı var. Gerçekten oyunlarla ilgilenen kişiler bu oyunları görse affedersiniz götleriyle gülerler. Çünkü oyun diye vaat edilen şey bundan on beş yıl öncesinin flash oyunlarını oyun parası yerine gerçek parayla oynamanı sağlayan ucubelerden oluşuyor. Oyunlarla pek alakası olmayan veya bu işten karı olan kişiler bu oyunlardan övercesine bahsediyor tabi. Fakat bunlar gerçekten kötü oyunlar. Ve tabii ki bu noktada da oyun firmaları bu işe girmenin mantıklı olduğunu düşünüyor. Çünkü oyun firmaları da orada oyun diye vaat edilen şeyin komik olmanın ötesine gidemediğinin farkında. Ve tabii ki oyun firmaları da bu dandik oyunların bile milyarlarca dolar kazandığını görünce bu sektöre girmeye can atıyor. Günümüzde zaten bizden para tırtıklamak için elinden geleni ardına koymayan oyun firmaları böylesine kazıklanmayı bekleyen kitleye istediğini vermek istiyor. Ubisoft, E A, Square Enix, Epic ve daha nicesi bu sektöre girmek istiyor. Ve emin olun şu an hummalı bir şekilde bunları oyunlarına nasıl entegre edebilecekleri hakkında Ar Ge çalışmaları yapıyorlar. Hatta birçoğu oyun karakterlerini ve eşyalarını N F T pazarlarında satmaya başladı bile. Peki bu firmaların bu sektörlere girmesi biz oyuncuları nasıl etkileyecek? İleride bizleri neler bekliyor bir bakalım. Öncelikle N F T gibi teknolojilerin oyun sektörüne girmesi üzerine uzun uzun düşündüm ve birçok yazı okudum. Ve geleneksel oyuncular açısından pozitif bir yanını göremedim. Hatta başarılı olduğu takdirde oyun sektörü açısından tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Nasıl ki her oyuna lootbox, Battle Pass sistemlerinin gelmesi ve birçok oyun içinde hali hazırda olması gereken içeriğin ayrıca satılması artık endüstri standardı haline geldiği bir dünyada N F T gibi şeylerin oyunlara eklenmesi beni korkutuyor. Mesela C S G O gibi oyunlarda çokça dönen skin alıp satma olayları bazı oyuncular için güzel gibi görünse de benim midemi bulandıran bir durum. Ben oyunlarda böyle ticari şeylerin olmasını istemiyorum. Tabii bu benim isteğimle olacak bir şey değil fakat oyunların gerçekten bu yöne gitmesi bir oyuncu olarak beni üzüyor. Ben gerçek dünyadan uzaklaşmak, gerçek dünyanın sorunlarından kaçmak için oyun oynayan bir oyuncuyum. Fakat böyle sistemler beni gerçek dünyaya acil iniş yaptırtıyor.
Ama eğer böyle sistemler hoşunuza gidiyorsa emin olun N F T'ler sizi bolca memnun edecek. Emin olun oyun firmaları sizlere çok güzel J P E G'ler satacak. Ha bu arada her ne kadar ismi N F T olmasa da N F T'ler oyun sektörüne çoktan girdi bile. Mesela C S G O skinlerini birer N F T olarak değerlendirebilirsiniz. Bunlar tam olarak eşsiz ürünler değil ama nadirliğine göre sayısı artıp azalabiliyor. N F T'ler oyunlara tam olarak yerleşirse belki de bir kişide olan skinlerden falan bahsediyor olacağız. Ve böylece milyon dolarlara satılan skinleri görmeye az kaldı diyebiliriz. Veya FIFA gibi oyunlara da eşsiz kartlar gelebilir. Mesela Ronaldo imzalı Ronaldo kartı. Bu sayede Ronaldo'yu bir ev fiyatına satın alabilirsiniz. Çok iyi değil mi ya? Umarım bu N F T girişimleri başarısız olur da biz de rahat rahat oyun oynarız, ne diyeyim. Gerçi bu aralar zaten başarısızlıkla sonuçlanan bir sürü proje var. Bunlara da bir örnek vereyim kapatmadan. Daha yakın zamanda Team seventeen Worms oyununun N F T'lerini çıkaracağını duyurdu ve üstünden bir gün geçmeden oyunculardan gelen eleştiriler neticesinde bu fikirden vazgeçtiler. Bunun haricinde Ubisoft da Ghost Recon oyunu için N F T'lerini piyasaya sürdü ve görünen o ki kimsenin umrunda olmadı. Her ne kadar bir gün başarılı bir implementasyon ile bir oyun firmasının N F T projeleri için yol açacağını düşünsem de umarım o günler çok yakında değildir. D L C'ler, lootbox'lar, skinler derken şimdi de karşımıza N F T çıktı. Bakalım ileride bizi neler bekliyor olacak. Bu bölümün de sonuna geldik. Siz N F T ve kripto coinler gibi şeylerin oyun dünyasına gelmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce N F T'lerin oyun sektörü açısından olumlu yanları var mı? Yorumlar bölümünde belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.